Independent Türkçe kanalımızın sevgili seyircilerini saygıyla selamlıyoruz. Efendim, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin Ukrayna'ya altmış bir milyar dolarlık yardım paketi Biden'ın onayından geçmesinden sonra sanki Rusya-Ukrayna cephesinde biraz Rusya tarafından baktığımız zaman bir suskunluk yarandı. Ukrayna tarafında bir hareketleme yarandı ve olaylar artık Kırım cephesine odaklanmaya başladı. Rusya'nın endişesi vardır. Atak S füzeleriyle Kırım Köprüsü'nün vurulacağından korkuyor. Çünkü o hayati derecede önemli. Rusya karaya bağlayan bir köprü. Daha sonra Rusya'nın işi çok zor olacaktır. Yani Kırım'a deniz üzerinden yardım ulaştırmakta. Bunun karşılığında Kırım'da neler yapılıyor? Kırım'da ağırlıklı olarak bin dokuz yüz elli dört yılında Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin o zaman birinci sekreteri, daha sonra genel sekreter oldu bin dokuz yüz altmış dörtten sonra. Nikita Kruşçev'un Kırım'ı sanki bir Ukraynalı olarak kasten hiçbir hukuki temeli olmadan Ukrayna Cumhuriyeti'ne, yani Sovyetler Birliği'nin içindeki Ukrayna Cumhuriyeti'ne vermesine ilişkin, bunun temelsiz olduğu, hukuka uygun olmadığına ilişkin orada işte referandumlar hazırlıyorlar, belgeler hazırlıyorlar ve aynı zamanda da Kırım'daki Rusya kendi gizli örgütü varmış gibi orada o gizli örgütün faaliyetlerine ilişkin düşünebiliyor musunuz? Yani resmi devlet ajansı haberler veriyor. Yani gizli örgütten şu haber geldi, gizli örgütten şu haber geldi. Dolayısıyla Kırım cephesinde çok ciddi olayların yaşanacağı açıktır. Çünkü Kırım Rusya için ne kadar hayat derecede önemliyse Ukrayna'da hiçbir zaman bunu işgal adlandırmıştır. Yani referandumu kabul etmemiştir ve aynı zamanda Türkiye başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere Kırım'ın Rusya tarafından ilhak edilmesini kabul etmediğini bizzat Rusya Cumhurbaşkanı'na kameraların önünde hem de söylemiştir. Dolayısıyla o cepheye çok iyi bakılması gerekecektir. Rusya içerisinde dediğim gibi Rusya bu neden yapıldı, ne, niçin şimdi yapıldı? iki bin on altıdan bu yana Rusya Savunma Bakan Yardımcısı olan Timur İvanov'un bir anda büyük miktarda, yani inşaatlardan sorumlu, konutlardan sorumlu, kışlalardan sorumlu bir bakan yardımcısının büyük miktarda, yani aşağı yukarı milyar rublelerle, yani sadece bir müteahhitten bir milyar ruble rüşvet aldığı ifade ediliyor. Efendim bunlar neden bu, bu anda gündeme getirildi? Yani bir savaş sürdüğü sıralarda Rusya ordusu içerisindeki bu yolsuzluk. Bunu da farklı yorumlar vardır bununla ilgili. Burada esas yorum, yani Ahmet Kadyrov birliklerin, yani Çeçenistan Başkanı, Çeçenistan, Rusya'nın Çeçenistan'daki temsilcisi Ramzan Kadyrov'un babasının ismini taşıyan askeri birliklerin öne çıkarılması ve Ukrayna Savaşı'nda, yani bu belirleyici döneme girildiği bir sırada bunun Çeçenistan tarafından aslında o birlikleri biz işte Rusya ordusu içinde, içinde temizlik operasyonları yapıyoruz ama yine size herkesten çok önem veriyoruz mesajı taşıdığı da ifade edilmektedir efendim. Gürcistan'da daha önce de değindiğimiz üzere yabancı ajan yasasının çıkarılması büyük tepkilere neden olmuştur. Sokak gösterileri sürüyor. Bunun sebebi de yani yine bir ikili Rusya bölgeyi elden çıkarmak istemiyor, kendi kontrolünden çıkarmak istemiyor. iki yüz küsür seneden beri hakim olduğu bir bölge. Saakaşvili ileri adımlar attı. Avrupa Birliği ile, Türkiye ile özellikle Saakaşvili döneminde çok iyi yakınlaşma oldu. Fakat buradaki olay şu: Bidzina Ivanishvili, yani iki bin on ikide Gürcistan'a dönerek bir sene daha sonra başbakanlık yaparak seçimde kazanarak Gürcü Arzusu Partisi'ni kuran siyasetten çekildiğini ifade etse de bir çekiliyor, bir geliyor, bir çekiliyor, bir geliyor. Hem Rusya'dan kopamıyor çünkü Gazprom hissedarıdır. yüzde beş nokta altı bin dokuz yüz doksan altı yılında Gazprom, Gazprom özelleştirdiğinde orada hisse almıştır. Ama aynı zamanda Avrupa'dan kopamıyor çünkü paraları Hollanda bankalarında aşağı yukarı altı milyar dolar parası vardır. Ne öyle ne böyle Avrupa Birliği'nin Gürcistan'a kapı arama, aralamasına rağmen, tam üyelik müzakerelerine, vatandaşlarına serbest vize vermesine rağmen şu anda Gürcistan ortada kalmış durumda. Bunu Avrupa Birliği de hemen ifade ettiler, açıklamalar yapıldı ki bu insan haklarına aykırıdır, Avrupa Birliği kurallarına aykırıdır bu yabancı ajan efendim yasası. Ermenistan'la Azerbaycan arasında sınırda dört köy vardı. Nikol Paşinyan iki hafta önce o köye gitti ve o köyün Azerbaycan'a ait olduğu bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Azerbaycan'dan Ermenistan'a geçtiğini, yani Sovyetler Birliği döneminde rahmetli Haydar Aliyev'in Azerbaycan Komünist Partisi'nin başında olduğu dönemde onun geri iade edildiği, Nikol Paşinyan burada gayet makul bir adım attı ve bu toprakların Azerbaycan'a ait olduğunu, geri verilmesi gerektiğini ifade edince orada artık kolonlar dikildi. Azerbaycan tarafından da Ermenistan tarafından ilk kez orada bir Rus askerleri olmadan Azerbaycan ve Ermenistan kendi, efendim Nikol Paşinyan ifade etti, biz kendi sınırlarımızı kendimiz koruyabiliriz. Her üç ülke, yani dostluk, barış anlaşması, barış çerçevesi içerisinde koruyabiliriz. Bu da Ermenistan'la ve Azerbaycan arasında sınır çizgilerinin belirlenmesi yolunda görüşmelerin başlamasına bir vesile olacaktır. Fakat Ermenistan muhalefeti bunu Nikol Paşinyan'ın bir ihaneti olarak millet sokaklara döküyor. Efendime söyleyeyim, bölgeyi Nikol Paşinyan'a karşı kaldırmak istiyor ama Paşinyan'ın adımları burada gayet, gayet makuldür. Aldığı karar gayet makuldür. Çünkü söylemişti, bunu Azerbaycan bir savaş sebebi, casus belli sayarak bizim üzerimize yeniden gelebilir. Biz barış istiyoruz ve Azerbaycan toprak bütünlüğüne de saygı duyuyoruz. Azerbaycan da bizim toprak bütünlüğümüze saygı duysun. Fakat burada dikkat edilmesi gereken husus, Nikol Paşinyan Rusya ile ilişkileri kestikçe Ermenistan'ı yirmi sene, yani bin dokuz yüz doksan sekizden iki bin on sekize kadar yönetmiş Karabağ klanı denen, yani Karabağ Azerbaycan topraklarına bölücülük yapmış, Azerbaycan topraklarına terör yapmış. Bizzat yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide Hocalı soykırımını Türklere karşı gerçekleştirmiş, Karabağ topraklarındaki Hocalı kasabasında soykırıma katılmış insanların yirmi sene Ermenistan'ı yönetmesi orada mafya bir rejiminin ortaya çıkmasına neden olmuştu. Paşinyan bir anlamda bunların iradesini kırmaya çalışıyor fakat bunlar ellerinde büyük finans güçleri bulunduruyorlar ve bu finans gücü bunlar Göbekten Rusya bağımlı, yani Rus derin devletine, özellikle Robert Koçaryan Rus derin devletine bağımlı bir insandır. Vladimir Putin'in çok yakın arkadaşıdır. Dolayısıyla ülkeyi sallamaya çalışıyor ve işin ilginç yanı Azerbaycan da yeri geldiği zaman işte Paşinyan'a karşı çıkıyor. İşte Paşinyan Batı'nın adamıdır, Paşinyan Soros'un adamıdır. Dolayısıyla bu şeyi bir anlamak mümkün değil. Yani Azerbaycan'ın burada tutunduğu, takındığı tavrı. Azerbaycan'da daha önce belirtmiştik. Yani gazetecilerin tutuklanması, bilim insanlarının tutuklanması, herkesin cebinden iki bin euro çıkıyorsa o çıkıyor mu <laughs> çıkmıyor mu, iki bin eurosu var mıdır yok mudur o da belli değildir. Fakir insanların, genç gazetecilerin, gencecik kızların işte evlerinden iki bin euro çıktı, beş bin euro çıktı. Bunlar efendim kaçak mal alıp satıyorlarmış. Bu kaçak mal ülkeye nereden girdi? Hangi gümrük memuru cezalandırıldı? Onlar da bu soruşturma çerçevesine dahil edildi mi? Hayır, böyle bir şey yok. Dolayısıyla dün akşam yeni bir aktivistlerden bir tanesi, yani seçimi gözleme merkezi başkanı daha önce birkaç sene hapiste yatmıştı ve Václav hapisten çıktıktan sonra Václav Havel ödülü almıştı. Çek Cumhuriyeti tarafından Avrupa'nın saygın ödüllerinden bir tanesi yeniden tutuklanmıştır. Şimdi biz bu haftada bir kere yapıyoruz bu yorumlarımızı. Belki önümüzdeki haftaki yorumlarımıza kadar mutlaka Azerbaycan'da yeni tutuklamalar olacaktır. Gazeteci tutuklamaları, efendim Azerbaycan adeta savaş açmıştır. Avrupa Parlamentosu'nda örneğin London School of Economics hocası Profesör Doktor Gubad İbadoğlu'nun tutukluluk durumu gündeme geliyor. Azerbaycan tamam Gubad İbadoğlu'yu ev hapsine salıveriyor, serbest bırakıyor, ev hapsinde kalmasını kararlaştırıyor ama onun yerine bir sürü başka yani toplum aktivistlerini, gazetecileri ve diğerlerini içeriye sokuyor. Bu süreç nereye kadar devam edecek? Azerbaycan adeta Avrupa Konseyi kurallarına üyesi olduğu, yani iki bin bir yılından bu yana adeta savaş açmış durumdadır ve A B D'nin uyarılarına bir yaptırım listesi iddiası gündeme geldi. Bu Azerbaycan basında da yazıldı, çizildi. Yabancı yurt dışındaki Azerbaycan diline yayın yapan televizyonlarda da gündeme geldi bu. Gerçekten bu Azerbaycan'ın efendim ordu mensuplarının, üst düzey generallerin, istihbarat mensuplarının, başta istihbarat başkanı olmakla diğer Cumhurbaşkanlığı üst düzey görevlilerinin, polis memurlarının üst düzey hepsi bunlar ve efendim mahkeme üyelerinin, yüksek mahkeme üyelerinin isimleri geçiyor orada. kırk dört kişi olacaktır. kırk birin ismi açıklandı bunlar. Bunlar bu baskılar batıdan girişimler oldukça daha resmiyet kazanmamasına rağmen Azerbaycan habire kendi vatandaşlarını tutukluyor ve bazen öyle sesler yükseliyor ki efendim yurt dışından yayın yapan televizyonların veyahut da yurt dışında basın kurumlarında çalışan yabancı basın Azerbaycanlılar hepsi Usama Bin Laden ile eşleştiriyor onlar. Onun için onların kökünün kesilmesi lazım, imha edilmesi lazım. Usama Bin Laden nasıl imha edilse onlar da o şekilde imha edilmesine ilişkin çağrılar yapılıyor. Meclisten yapılıyor, devletin üst düzey görevlerince yapılıyor. Bu durum nereye götürecek belli değil. Önemli olan şu an Ukrayna-Rusya cephesini izlemek ve o cephedeki durum, yani kimin lehine gelişeceği, kimin üstünlük kazanacağı, Rusya'nın topyekün bir saldırıya hazırlandığına ilişkin Batı basında iddialar var. Bu iddialar büyük ölçüde doğrudur. Çünkü daha önce de iki bin iki Şubat ayında Rusya'nın Ukrayna'ya saldıracağına ilişkin daha iki bin yirmi bir Kasım ayında Batı basında, özellikle A B D ve Almanya basında haberler çıkmıştı, iddialar gündeme gelmişti. Onun için süreçleri çok yakından izlenmesi gerekir. Yakından izleyeceğiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.